Herkese selam arkadaşlar. Bu kayıtta CEEK'i inceleyeceğiz. CEEK diyorum, CEEK demeyi tercih ediyorum. Çünkü öbür türlü yani dalga geçilecek gibi geliyor. Yani gerek yok. Türkçemiz buna C diyor. Bunlara E diyor. Bunlara da K diyor. Aslında Jack. Yani Jack. CEEK diyelim gitsin. Fark etmez. Hayaller, gerçekler bakacağız. Hayaller, inanıyorumların peşinde değiliz. <coughs> Gerçeklere bakacağız. Kimseyle kafa yapmayacağız. Açık söyleyeyim. Yani efendim alanlarla dalga geçmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Olur arkadaşlar. Yani bu piyasalara girmişsen, yeniysen hatasız kul olmaz. Herkes hata yapacak. Önemli olan bütün paranla bir yere kanalize olma. Paranı çok iyi bir şekilde kasanı yönet, parçala, böl. Öyle yatırım yap. Yani onun haricinde kötü bir projeye yatırım yapabilirsin. Yani öyle duymuşsundur ki, öyle allamışlardır, pullamışlardır ki gözünün önünde. Dayanamazsın, alırsın. Dayanamayıp alabilirsin ama onu bütün evi sattım, arabayı sattımla alma sakın. Yani onu çıtır çerez parası. Ben bu parayı bir gecede yerim parasıyla gel. Şimdi CEEK'teki durumlara bakacağız. Nedir ne değildir. CEEK'te ilk önce CoinMarketCap'e gidelim bakalım. Sınırlı arzı var. Arzın %80'ini vermişler. Fena değil rakam olarak ama şimdi buradaki %80'i kime vermişler o önemli. Yani %80 iki türlü şey var. Hani arzın tamamını piyasaya vermiş olabilirler. O sorun değil. Ama dağılmışsa bu mal herkesin elinde, tamam mı? Küçük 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 herkesin eline vermişlerse bu ürün hiçbir yere gitmez. Mutlaka bir el veya bir grubun elinde toplanması gerekiyor arkadaşlar ürünün miktarının. Yoksa herkes oturur birbirine bakar. Sen götür, sen götür, sen götür, sen götür. Kimsenin götürecek gücü yoktur. Küçük küçük dağıtılmıştır. Anlatabiliyor muyum? O yüzden öyle bak konuya. Şey olarak bakma. Evet %80'i arz edilmiş, bu güzel bir şey. Evet güzel bir şey ama yine de bir yerde toplanmak zorunda arkadaşlar. Yani bir balinanın malı, birileri malı toplamadan hiç kimse hiçbir şeyi bir yere götürmez. Aklında bu olsun. Tamam mı? Şimdi CIK'e bakalım. CIK neredeyse 2018'den beri, 2018'de çıkmış piyasaya. Yani 2018'in boğasını kaçırmış. Onun sonunda veya ondan sonrası tabii Haziran 2018 tabii. Hani ayı başladıktan sonra çıkmış piyasaya. Hatırı sayılır şekilde de vermişler, vermişler, vermişler. Burası 2021, şurası pandemi. Neresi pandemi? Şurası pandemi. Değil mi? Evet. <coughs> 2020 Mart. Burası pandemi. Ondan sonra da 2021 boğasının son, yok alakası yok. Bu tamamen bağımsız hareket etmiş piyasadan. Ama tamamen bağımsız hareket etmiş. Bu Binance'da listeli değil. Bunun hareket etmesinin tek sebebi vardı. Binance'da listelenecek haberi. O sayede bunu bayağı götürdüler arkadaşlar. Binance'da listelenecek gazıyla aldı başına gitti. Binance'da listelemedi. Niye listelemedi? Ben de bilmiyorum. Yani listelemesi gerekiyordu. Gayet iyi bir işlem hacmi var. Şu anda da fena değil işlem hacmi. Şu anda da fena değil. Ama bilmiyorum tabii ki. Yani doğru düzgün mamalamamışlardır Binance borsasını.
Aslında mamalamalarına da gerek kalmamış. Çünkü %100.000 gitmiş arkadaşlar bu coin. Yani şuraya kadar geldiğinde %100.000 gitmiş. Tamam mı? Sınırlı arzı gördük. %80 piyasada. All time chart'ı da CoinMarketCap sağ olsun. Yoksa hiçbirinde bu böyle bir chart'ı göremiyorsun. CoinMarketCap'te görebiliyorsun. Döndük şimdi normal chart'ına bakıyoruz. Yani en uzun chart bunu buldum. Gate.io borsasının chart'ını buldum en uzun olarak. İşaretledim CoinMarketCap'in verileriyle 0.0012'den 1.20'ye gitmiş. Şey gibi yani hedef koymuşlar sanki bak 0.0012'den 1.2. Yani böyle milimi milimine neredeyse. Görüyor musun? %100.000 gitmiş arkadaşlar. Yani şimdi CIK düşüyor. Niye düşüyor? Binance listelemedi. Binance'a küfür edenler bilmem ne. Zaten CIK'ten parayı vurmuş vuran arkadaşlar yani. %100.000 ne demek biliyor musun sen? Ya biz burada %3000, %5000 gördük mü büyük para diye çıkıyoruz. %100.000 bu. Yani 100 doların 100.000 dolar olmuş. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir şey. Şimdi şey yapma, ağzın sulanmasın. Burada her yerde böyle bir şey yok. Tamam mı? Bunu yakalaman için içeriden bilgin olması lazım. Veya sana zaten kimse içeriden bilgi vermez. Efendime söyleyeyim bak buralardan alanlar 2020'den 2021'in ortasına kadar beklemiş zaten. Yani 1,5-2 sene beklemiş. Tamam mı? Bu bir sancılı bir süreç. Hani burada büyük para kazanmanın tek bir koşulu var. Alıp da tutmak. Tamam mı? Alıp da tutarsan para kazanırsın. Onun haricinde alsatla, kısa vadeli alsatlarla hiçbir şey kazanamazsın. Alıp da tutan bu cikte güzel para kazanmış, tamam mı? Şimdi mantıksal olarak sen kendin karar ver. Düşün. Tamam mı? Düşün. %100.000 yapmış bir enstrümana. Bu şöyle gidecekmiş, böyle gidecekmiş diye girer misin Allah aşkına? Ya girer misin yani? Yani buradan buraya gelmiş, buralarda mal alır mısın? Yani şey olman lazım yani. Büyük bir hayalperest olman lazım.
Çünkü ben şöyle derim genelde mesela ben buradan aldım CEEK'i şuradan. Şuraya geldi sattım. Tepeyi falan beklemedim. Burada sattım. Sen geldin buradan aldın. Ben sana sorarım. Ya derim ki arkadaş ben aldım %20 bin kar aldım. Tamam mı? Sen geldin buradan aldın. Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun yani? Ne? Ya 25 dolara mı gitmesini bekliyorsun? O yüzden mi aldın? İçeriden bilgin mi var? Yok. Ne var? Öyle diyorlar. Allah Allah. Kim diyor? Efendim 2 tane 3 tane şeyde YouTube'da, Twitter'da efendim yayın yapan 3 tane sümüklü olanın lafını alıp bana diyorsun ki öyle diyorlar. Öyle diyorlarla bak ne hale geliyorsun. Öyle diyorların peşine düşme. Bir de lütfen elmalarla armutları bir ayırın. Yani takipçisi çok diye birilerini takip edip bir de şey yağcı tipleri var onların. Allah razı olsun hocam, hocam şöylesiniz. Ben işte daha önce hiç kazanamıyordum. Sizi dinlemeye başladım. Artık kazanıyorum. Efendime söyleyeyim VIP grupları parayla sınırlı alıyoruz arkadaşlar falan böyle. Bir de havalara girmişler. Ama açıyorsun videosunu, izliyorsun, açmış teknik analizi. Hayal satıyor, teknik analiz falan bakmıyor. Teknik analizle zaten alakası yok, bilgisi yok zaten. 3 tane 5 tane bir şey öğrenmiş, haberi onu satıyor, haberi onu satıyor. Öyle gelecek, buradan gidecek, buradan dönecek, burayı kırarsa öyle gidiyor, böyle gidiyor. Hadi arkadaşlar. Arkada müzikler falan böyle. Uçuyoruz, uçuyoruz, haydi uçuyoruz, gidiyoruz. Ya bırakın bu işleri. Gerçekçi davran, gerçekçi ol. Bir enstrümana yatırım yapıyorsan bir kere bir sor kendine ya, sor. Bak sinirlendim yine. <laughs> Neyse sinirlenmeyeyim. Kendine bir sor, ben bunu neden alıyorum? Eğer bunun karşılığında cevap, bak kendine dürüst ol ilk önce. Çok önemli. Kendine dürüst ol. Ben bunu neden alıyorum? İlk önce bu soruyu sor. Sonra şu cevabı veriyorsan eğer, gidecek diyorlar diye bu cevabı veriyorsan girme kardeşim ya. Bu kadar basit. Gidecek diyorlarla bir şey alınmaz. Alınmaz. Diyorlar ne demek? Kim diyor? 3 tane sümüklü çocuk. Onlar da şey almış. Takipçileri çok diye efendime söyleyeyim dudulanmışlar öbür taraftan. Dudunun ne olduğunu biliyorsundur herhalde. Bilmiyorsan da aç sözlükte bak bakayım dudu ne demekmiş. Çarşı terimi.
Dudusunu almış. Gece gündüz cik aşağı cik yukarı cik aşağıya cik yukarı. Bir tanesini ben biliyorum. Her yayında cik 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 şöyle gidecek böyle gidecek. Binance listeliyor arkadaş. Buralarda söylüyor bir de bak buralarda. Binance listeleyecek, şöyle gidecek böyle gidecek. Alanlara hayırlı olsun, hadi hep beraber falan filan böyle. Ondan sonra şuralarda küfür yemeye başladı. Ya daha bak millet buradan alanlar burada daha yeni uyandılar. Küfür yemeye başladı. Ne dedi, ne dedi biliyor musun çocuk? Ben kimseye alın demedim dedi. <laughs> Böyle de bir de sıyrılıverdi. Sıyrılıverdi işin içinden. Ben hiçbir yayınımda dedi hiç kimseye cik alın demedim dedi. Yani o yüzden bu diyorlar cevabını duyarsan eğer, diyorlar cevabını kendi kendine veriyorsan boş ver. Tam diyorları boş ver. İlk önce bir köküne kadar bir araştır. Para yatırıyorsun. Şimdi bu cik gibi efendime söyleyeyim. Bir önceki kayıtta da şey vardı. Radio Kaka, Raka, Raca. O gibi coinlere çıtır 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 çerez parasıyla yatırım yapılır. Ki bak mesela Raca'ya ben ne dedim Raca ile ilgili? Seyret videoları. Bu arada videoları seyret. Kriptoda av mevsimi serileri, Metaverse serileri, efendime söyleyeyim. Onları izle. Bizim mantığımızı kavramaya çalış. Yatırım mantığımızı kavramaya çalış. Kimseye gaz vermiyoruz. Kimseye bir şey empoze etmeye çalışmıyoruz. Tamam mı? Sonuçta her coin kendi bacağından asılır. Sen de bakacaksın, kendi kararını en sonunda kendin vereceksin. Ama diyorlarla girme sakın bir şey. Onu söyleyeyim baştan. Hani neden aldım? Öyle diyorlar. Yok, girme. Girme bak söyleyeyim. Gözden de kaçırma. Git araştırmanı yap. Ben çünkü öyle yapıyorum yani. Diyorlar diyorlar. Gidiyorum bakıyorum. Kendi kararımı kendim veriyorum. Yok abi diyorum. Onların demesiyle olmuyor. Anladın mı? Dünyadan haberleri yok çünkü. Cahil cesareti diye bir şey var ya. 2 sene 3 senedir teknik analizi öğrenmiş. Acayip bir cahil cehaletiyle hedefler, hedefler aşağıda yukarıda, buradan gidiyor böyle gidecek oraya kadar, bunun hedefi şöyle işte fincan kulplar, efendime söyleyeyim omuz baş omuzlar, hedefler hedefler. Yani cahil cehaleti gerçekten ben 25 senedir teknik analiz bakıyorum. Ben şimdiye kadar hayatımda demedim buradan kırarsa buraya gider, oradan kırarsa böyle gelir, gelecek çok düştü, buradan dönecek, buraya kadar gidecek.
Çok düştüğünün karşılığını var ya, öyle bir sana ders verirler ki çok düştüğünün karşılığı, o senin çok düştüğü yerden 3 kat daha düşer aşağıya. Görürsün ne kadar düşüyormuş. O yüzden lütfen elmalarla armutları ayırın. Çok düzgün, çok iyi videolar çeken insanlar da var. Böyle şaklabanların peşinden pek gitmeyin, benden size tavsiye. Mesela Raja ile ilgili ne dedim? Ben alırım dedim. Çünkü Raja yukarıdan aşağı 7 kademe düşmüş. Yani 7. kademeden ne shitcoin, bitcoin. 7. kademeden almayacağım da nereden alacağım? 6, 7, 8'den ben alırım mal. Shitcoin'lerde. Kademe olarak çizdiğimde. Anlatabiliyor muyum? Ki bir de bu şey gibi değil yani Raja. Cik gibi değil. Cik zaten %100.000 yapmış arkadaşlar. Yani burada Atalan, Üsküdar'ı çoktan geçmiş. Yani %100.000 yapmış. Daha ne kazanacaksın? Yani projenin sahibiysem bitti benim işim. Bu projeyle işim bitti benim. Başka bir şeye bakalım dersin. Madem dersin bu insanları böyle kandırabiliyoruz. Tamam mı? Yani buradan getirdik %100.000'e getirdik. Buralarda da milletin her gelenin eline verdik. %80.000, 70.000 ortalama kar ettik. Bunu güzel bir kutlama yaparsın. Tamam mı? Son coin'i de verdiğin zaman güzel bir kutlama yaparsın. Ondan sonra dersin ki arkadaşlara şimdi ne yapalım? Yani başka bir şey çıkartalım. Bak ne güzel biz yediriyoruz millete bu işleri. Değil mi? Reklam pazarlama işi basit zaten. 3-5 kişiye 3 kuruş para verirsin. Gece gündüz cik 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 diye ötmeye devam ederler. Sen de parsayı toplarsın. Yine de kötülemiyorum bak Cik'i. Cik'le alakalı bir kötüleme yapmıyorum. %100.000 gitmiş diyorum. %100.000 gittikten sonra yani niye Cik'e gireyim ki? Yani gitmemişe bakayım yani şu anda, değil mi? Gitmemiş bir sürü proje var. Onların peşine düşerim. Ama yine de bakıyoruz. 200 günlüğe göre bakarsak Cik 200 günlüğün Temmuz 2022'de altında kapattıktan sonra hala short pozisyonda devam ediyor. Yani 200 günlüğe göre işlem alıyorsan. Bariz bir şekilde short devam ediyor. Efendime söyleyeyim. 200 günlüğe göre işlem açtıysan. Yok ben kademeli alım yapıyorum Cik'te, kademeli işlem açıyorum diyorsan da bak şimdi söyleyeceğim sana, kusura bakma. Cik %100.000 yaptığı en yüksek seviye burası, tamam mı? 1.20. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
CIK'i çıtır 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 çerez parasıyla ilk alacağım seviye 0.018'den ilk alımımı yaparım CIK'te. İnanıyorsam CIK'e. Ya da hani çok düştü dediğim yer burası. İkinci seviye 0.009. Tamam mı? Üçüncü alacağım seviyede 0.046 50. CIK'i. CIK için konuşuyorum. Yani şu 3 seviyeye alım koyarım. Geldiyse buralardan alırım. Gelmedi buradan yukarı attı. Güle güle. Hiç sorun değil yani. Başka başka coin mi yok? Gideriz onu alırız. <coughs> Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu shit'in shit'i, bunu alacaksam bu 6, 7, 8. kademelerden alırım. Ben kendi adıma söylüyorum. Sen daha iyisini bilirsin. 6, 7, 8. kademene alırım. CIK bu en düşük seviyesi tarihte göre. Daha da aşağı düştü diyelim, bir daha CIK mik almam. Yani bunun en son alacağım seviye burasıdır CIK'i. Bunun altında ben CIK mik almam. Bitti benim için CIK bundan sonra. Çünkü bir zahmet şöyle bir şey yaparsa bir zahmet şu boşluğu doldursun. En azından buradan 1, 2, 3, 4, 5. 5 kademe yukarı atsın ki hani bütün boşluğu doldurmasını beklemezsin. 5. kademede falan güzel bir karını alırsın. Diğerini bırakırsın artık yani ne olacak? Zaten iyi kar almış oluyorsun. Diğeri de dursun dersin. Atarsın spotta bir yere. Beklersin. Değil mi? Çünkü bu şu 3 kademeden biri, ikisi veya üçü de gelirse buralardan alınır bu cik. Başka türlü buralardan falan cike girdiysen, hele bütün paranla girdiysen çok geçmiş olsun. Çok üzgünüm. Hakikaten yani buradan buraya kadar gelmek birazcık sinir bozucu bir şey. O yüzden söylüyorum, risk yönetiminin, kasa yönetimin yoksa buralarda dolaşma. Bizim kanalı da izlemene gerek yok, tamam mı? Basıyorum alıyorum falancıysan, all-in'ciysen biz ona uygun bir kanal değiliz. Biz daha çok ayakları yere sağlam basan, daha yatırımcı kafasıyla işlem açmaya çalışan bir kanalız. 25 sene bize bunu öğretti arkadaşlar. Yani böyle oradan aldım, buradan yaptım, buradan PNL paylaşmalar falan. Ben öyle işlere gelemem. Ben seni 3 günde paranı bitirmemen, hatta uzun vadede de çok iyi karlar etmen için Öyle bilgiler vermeye çalışıyoruz. Hisse senetlerinde, kriptolarda, nerede olursa olsun. Tamam mı? CIK'teki durum bu. Gerçekçi bakıyorum. Buralardan bütün paranı almışsan hata sende, bütün parayla mal alınmaz. Hele bu seviyelerden. 6, 7, 8. kademeden alırım diyorum. Burada da bütün paramla asla mal almam. Yani 3'e böldüm. Girdiğim para da toplam overall'un %1'iyle falan anca girerim ben CIK'e. CIK gibi coinlere. Anladın mı? CIK gidecekmiş. İnanıyorum ben. Bak göreceksin. Bak, en sevdiğim. Bak göreceksin. Niye kötülüyorsun? Lan sanki senin projen. Şimdi bak bu projenin sahibi. Diyelim ki bu projenin sahibi. 1, 2, 3, 4, 5. Çıktı bana dedi ki ya sen CIK'i kötülüyorsun. CIK bizim proje. Bak sen projenin sahibi falan değilsin. Bana diyorsun ki CIK'i kötülüyorsun ki kötülemiyorum. Yani kötüleyenler var. Mesela kötüleyene diyor çıkmış biri almış. CIK'i kötülüyorsun. Sanki projenin sahibi arkadaş yani. Almış bir yerden zararda dolanıyor. O yüzden CIK hakkında kötü konuşana kötü gözle bakıyor. Ama diyelim ki CIK'in projenin sahiplerinden biri beni aradı. Ben de CIK'i kötülüyorum mesela. Gece gündüz kötülüyorum. Yarın aradı beni. CIK, ya sen kötü konuşuyorsun projeyle ilgili falan filan. Vallahi ana avrat küfür ederim projenin sahibine. Milletin anasını ağlattınız derim burada. Yaktınız. Bırakmışsınız. Hiç desteğiniz yok. Bir şeyiniz yok. Kendi malınızın bu kadar değer kaybetmesine göz yummuşsunuz. Efendim söyleyeyim, bir de beni arıyorsun utanmadan, sen CIK'i kötülüyorsun. Lan ben kötülemeden önce sen bir sahip çık kendi projene. Değil mi? Sen bir sahip çık kendi projene. Baş aşağı gelmeye devam ediyor. Niye? Çünkü milletin eline verdiniz malı. Efendime söyleyeyim. Küçük küçük etrafa dağıttınız. Küçük küçük alanlarda nereye gidecek? Gücü yok, bir şey yok, hiçbir yere götüremeyecek. Onlar da her gün her gün yeni satıcı geliyor, vazgeçiyor. Zararına diyor ben satayım diyor. Bizim borsa iyi gidiyor diyor. Borsada bari diyor hisse senedi alayım diyor. Anladın mı? O yüzden projenin sahibi değilsen sağa sola gidip de şey yapma. Sen CIK'i kötülüyorsun. Ben kötülemiyorum. Kötüleyenlere falan. Çok lazımsa hep söylüyorum. Aç bul mail adreslerini, telefonlarını. Projenin sahiplerine bir ana avrat küfür et bakayım ya. Malın sahibi değilsin, bir şey değilsin. Onu kötüleyen de malın sahibi değil, bir şey değil. Sen projenin sahibine hiçbir şey deme. Efendim, orada yayında kötü konuşmuş, ona küfür et. Hadi be kardeşim ya. Hadi git projenin sahibine küfür et. Bak bırakmışlar, salmışlar. Niye salmış? %100.000 para kazanmışlar kardeşim projelerinden adamlar.
Tamam mı? %80'ini de salmışlar. Geri kalan %20'sini de buralardan dönerse onu da buralarda verirler. Bak ben sana söyleyeyim mi? Belki de bu seviyelere geldiği zaman yine birileri toplamaya başlayacak. Yani aslında benim söylediğim seviyeler bu malın toplanma seviyeleri artık. Anladın mı? Düşecek yeri kalmayacak çünkü buralarda. Artık buralarda işlem hacmi de biter. Buralarda böyle büyük büyük iğneler olur. Burada alsat yapılmaz. 6, 7, 8. seviyeye düşmüş kriptolarda. Üründe alsat yapılmaz. Alınır, unutulur. 5-6 kademe yukarı giderse kar alınır. Tamam mı? O yüzden CIK alır mıyım? Şu anda almam. Bir 6. kademeye bir gelsin. Oradan ilk alımımı yaparım. 7'den de alırım. 8'e gelirse 8'den de alırım. 8 kademenin altındaki hiçbir rakamda ben CIK almam bir daha. Çünkü buradan affedersin CIK 5-6 kademe artık yukarı atacak ki bu kadar ben buralardan almışım, kar edeceğim arkadaşlar. Uzun vadeli almışım. O da yine nedir? İşte Binance'da listelenecek falan filan ıvır zıvırla belki götürürler. Anlatabildim mi derdimi? Yani CIK yatırımcısıysan zaten buralardan girmişsen bütün paranla falan geçmiş olsun. Çok üzgünüm. Bir daha buralara gelir mi? Gelebilir. Ama sabredeceksin. O yüzden diyoruz bak kurşunun bitmeyecek. Kurşununu bitirme sakın bu piyasada. Kurşunun biterse yandın. Çeşitleme yap. Metaverse'lerin içinde çok çok iyi projeler de var. Yeni gelecek iyi projeler de olacaktır. Hata yapmış olabilirsin. Hepimiz yapıyoruz. Ben de mesela TLM ile Alice aldım. Hatamı kabul ediyorum. Hatalıydım. Ama TLM Alice beni batıramaz. Yani sıfır olsalar bile beni batıramazlar. Çünkü o kadar şeyin içinde, havuzun içinde küçücük bir damla TLM ile Alice benim nazarımda. Anlatabiliyor muyum? Yani TLM ile Alice delist olsa, sıfırlasa da benim için hiçbir kendi portföyüm açısından hiçbir zararı olmayacak bana. Üzülürüm sadece ama ben de aldım TLM ile Alice. Ama oturup da ağlamıyorum TLM Alice ya ne olacak falan diye. Sadece küfür ediyorum. <laughs> Bakmıyorum bile artık yani. Çünkü bir konu kapandı benim açımdan TLM ile Alice'te. Anlatabiliyor muyum? Konuya böyle yaklaş. Kanala abone ol. Öteki videoları seyret, beğen. Telegram grubumuz var. Ücretsiz. Oraya da katılabilirsin. Pek aktif kullanmıyorum. O kadar vaktim yok çünkü.
Yani gece gündüz kitlemi elimde tutayım, benim yanımdan ayrılmasınlar. Öyle biri değilim zaten. Biraz asosyal biriyimdir. Buralarda yayın yapıyoruz. Bir şekilde dahil ol. Telegram kanalında daha çok borsayla ilgili görüşler, grafikler paylaşıyorum arada bir. Bakılmasını istediğin, analiz yapılmasını istediğin coin varsa yazabilirsin. Yorumlar tarafına da yazabilirsin. Telegram'a katılıp oradan da yazabilirsin. Bakarız. Yani şey değiliz yani. Havaya girmedik daha <laughs> o konularda. Ya bakarım, benim işim 25 senedir zaten grafik bakmak arkadaşlar. Ben zevkle bakıyorum. Anlatabiliyor muyum? Zevkle, keyifle bakıyorum. O yüzden şey yapma yani. Bakılmaz falan deme. Bakarım. Ben hepsine bakarım. Sadece yeni çıkmışları söyleme. Yeni çıkmış daha ortada bir şey yok. Fol yok. Bak şu 200 günlük gözükmeden bana hiçbir şey sormayın. 200 günlük gözüksün. Ondan sonra bakarız. Grafiklere bakarız. 200 günlük gözükmeden hiçbir grafik bakılmaz. Benim nazarımda. Bakan bakar bilmiyorum. Ben bakamam. O zaman neşenizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Neşenizi kaybedecek kadar parayla buralarda işlem açmayın. Para kaybettim diye de neşeni kaybetmezsin o zaman. Değil mi? O yüzden sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Herkese güzel, güneşli günler.